Kuşların civiltisi var. Cik cik ötüyorlar. Hava da güneşli, bayağı bir sıcak. Şort giydim. Burada da dut, dutlar var. Ay ne güzelmiş ya. Ama üstünde örümcek oldukları oluyor. Yani burada içinde kum var. Ama bayağı bir böcek var. Buralar böyle. Buralarda çilekler var. Bu er, ay elma. Tavuklar. Bu bizim giriş. Ama bu tavuk bizim değil. Ya şu arabalar da bizim değil. Şurada. Buralarda salatalık ekmiş babaannem. Burası komşunun bahçesi. Kuşburnu var, göstereyim hemen. Alamıyorum çünkü uzanamıyorum. Sonra şuralarda lahanalar var. Toprak, karadut. Bunlar çok güzel ama daha oldular ama topladık hepsini. Ve yeni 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 çıkıyor. Yum yum yum. Evet. Böyle. Burada da erik. Ama yapış yapış. Burada yavru kediler var. Odunlar falan kışın yakıyoruz. Yavru kedi bulabilirsem zor tutuluyor. Ha? Garaj var burada. Kapının sesi çok iğrenç. Neyse, bay bay.